Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte NefesineKuvvet challenge oynuyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Oyunu ben tanıtacağım şimdi size. Meva ile ikimiz oynayacağız bu oyunu. Şimdi beş tane mumumuz var. beş tane mumda üfleme yapacağız. Ee, birinci mumda sönerse sarımsak cezası, ikinci mum sönerse limon cezası, üçüncü mumdan sonra ödüllere geçiyoruz. Üçüncü mumda bu çikolatalar, dördüncü mumda bunlar, beşinci de para ödülü. Şimdi Meva mı başlıyor, ben başlıyorum.
Sen.
Taş kağıt makas yapmadım mı?
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ah.
Kazandım.
Neyse.
Arkadaşlar geçiyorum ben şimdi ödüle.
İnşallah ben kazanırım bu oyunu.
Meva sayacağım mı üçe kadar?
Bir, iki, üç, başla. Bir.
<laughs> Bir, bir zor. Bir zor söndü ya. Arkadaşlar sarımsak bana kaldı gene.
Bu yeter.
Yeter.
Ben
Yarısını yedim. Diğer yarısını yersem çakmakla oynamak yoktu. Arkadaşlar çocuklar çakmakla oynamıyor biliyorsunuz. Şimdi sıra Meva'da. Boğazıma gitti sarımsak.
<laughs> Baba sen.
Sayıyorum. Senin iki tane hakkın vardı. Meva'nın iki tane hakkı var arkadaşlar. Bir, iki, üç. İki tane. <laughs> İki hakkı var ama <laughs> beş kere de üfledi. <laughs> Limon cezası.
Benim beş kere hakkım olsun.
<laughs> Limon geliyor. Senin üç kere hakkın olsun Meva bundan sonra. Çünkü bu oyun zor oyunmuş ya. Biraz. Ne oldu ya? Hani seviyordun sen limonu?
Ama seviyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu biz mumları yaklaştırmak daha mantıklı olacak herhalde.
Yaşıyorum. Evet.
Şu biraz yaklaştırayım.
Şunu da bir dakika.
Yoksa bu oyun bitmez. Çok zor bir oyunmuş.
Evet.
Ben bir tane üflettirken sen nasıl iki tane yapabildin ya ya? Ha?
Evet.
Şimdi gene üç kere saymıyor üçe kadar.
Bir, iki, üç, başla. Bir.
Bunun da bir sıkıntı mı var acaba?
<laughs> Hayır.
Deneyeyim mi ikinci mumu? Tamam, bir, bir tane cezasını aldım. İkinci mum sönecek mi bakalım.
Bu paraları.
Paraları uçurdu. <laughs> Tamam, bir cezası sarımsağı yiyorum. Yedim meva sarımsağı.
Tamam. Ben. Çakmak nerede? Benimki üç kere hakkı var.
Meva'nın üç kere hakkı oldu.
Evet.
İzin veriyoruz. Çünkü mumlar zor sönüyor. Bir, iki, üç.
<laughs> Üfle üfle. Hayır. Tamam hadi. <laughs> Hadi hileli bir şey oldu ama neyse. Hileli bir şey oldu ama neyse. Onu mu seçiyorsun?
Evet.
Tamam. Şöyle benden sonra... Yo şimdi yaklaştırdım. Ben de üfleyemiyorum zaten. Haksız mıyım?
Haksız değilsin. Baba bir şey söyleyeceğim. Ee, eğer sen ödülü kaparsan sen yarısı benim tabii benim burası.
Söyle bakalım. Tamam.
Ya şu minicik ya yakın.
Hangisi bu mu?
Şu ikinci sıradaki limonlu.
Şu mu? Tamam. Şimdi arkadaşlar başlıyorum ben.
Bir, iki, üç.
Bir. Allah'ım keşke limon kalma gelmeseydi. Sarımsakta kalsaydı keşke.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Arkadaşlar şimdi babamın yüzüne bak.
Meva ben bunu yiyemeyeceğim. Ben bunu yiyemem.
Tamam o zaman sen ye. O zaman sana sarımsak.
Yok yok. Limon cezası gelsin bakalım. Kim? Ben sıkamam ama ya sen sık.
Ben sıkayım mı? Tamam.
Sen sık.
Ver. Minicik sıkacağım. Ben sana sıkayım.
Ah!
<laughs>
Ben limonu hiç sevmiyorum arkadaşlar. <laughs>
Ben çok seviyorum.
Ben buraya geçeyim. Mumları yakayım. Meva'nın üç tane hakkı var. Tabii onu beş olarak kullanıyor Meva. Mumları yaklaştık artık. İnşallah iki tane de daha çok üfler. bir, iki, üç.
Say.
Muma çok yaklaşma ama. Wow, gene çikolata gitti.
Ya of ya.
Nereye, paraya mı gitmeye çalışıyorum bir de?
<laughs> Beş tane hakkım olsun benim.
Yok daha neler. Tamam.
Tamam.
üç oldu.
Şimdi
dört ile beşi üfleyeceksin. Ondan sonrası yok ama. Bitti. Bitti. Arkadaşlar bitti. Olmadı. Bitti. Bitti.
ya.
Buraya geç bakalım.
Peki. Allah bir de gözüm buna kalktı.
Meva sana beş.
Tamam.
Bana da iki olsun o zaman ya.
Tamam.
Yoksa biz hep cezalı oyun oynayacağız.
Evet.
Zaten sarımsak midemi yakmaya başladı galiba benim. Limon mu yaptı acaba?
Ödülleri de düzeltelim mi arkadaşlar?
Evet düzeltelim bence.
Para tenerek üfle üfle.
Dur.
Meva parayı düzelt bakalım.
Düzelteceğim. Şöyle muma çok yaklaşmasın yanar çünkü.
Arkadaşlar mumlar çok zor söndüğü için bana iki, Meva'ya beş üfleme hakkı. bir, iki, üç. Bana on kere hak ver istersen Meva.
Hayır olmaz.
<laughs> Gene mi limon?
<laughs>
Kapattım gözlerimi, habersiz yine yap.
Tamam.
Habersiz yine.
Yala sen o zaman. Bak hiç sen ağzına sıkmayayım, sen yala limon geleceksin, olur mu?
Ay çok fena bu. Artık üçüncüyü üflemem gerekiyor.
Hayır ben ben.
Arkadaşlar bu son tur olsun mu?
Hayır. Olmaz.
Olmasın mı?
Evet.
Yanmıyor. Yandı. Meva'nın beş kere hakkı var. Muma bir, iki, üç, dört. Gene olmadı.
Ya. Tam beş hakkım var, dur.
<laughs> Tamam beş. beş dedim.
Hayır.
Tamam sönmedi.
Ah be. Şu an. Brownie'yi ben alsaydım. Neyse. Ay şunu demek istiyorum.
Şimdi arkadaşlar bende sıra.
Dur, bro, brownie. <laughs>
Sen yine bir şeyler yapıyorsun bana.
Ben bu sefer üçü, üçü yapmak istiyorum.
Başlıyorum. İki tane üfleme hakkım var.
Paraları uçur.
Oh be! Kurtuldum.
<laughs> Baba sen oraya koyacaksın öbürünü, tamam.
<laughs> Bir an sönmeyecek zannettim.
Baba sen öbürünü oraya koyacaksın.
Hangisini seçsem acaba ya?
Paralar saçma. Paralar zaten.
Bunu mu seçseydim acaba?
Hayır baba, bu sefer ya ben onu alacaktım.
<laughs> Tamam tamam. <laughs> Eee, alsaydım.
Ama gel. Neyse.
Bence limon cezasını kaldıralım.
Bence de.
Olur mu?
Evet.
Annesi ne dersin? Ödülleri yaklaştıralım. Anne de okey dedi.
Arkadaşlar geliyorum.
Meva sende sıra. Çabuk gel.
Geliyorum.
Çabuk gel. Çabuk gel. Allah! <laughs> Beş kere üfleme hakkı var. Muma çok yaklaşma. Kendini yakma. bir, iki, üç. iki, üç, dört, beş. Aha.
Para.
Bu ne demek oluyor şimdi? Para değil. Bu ya sönmedi.
Hayır.
Bu sönmedi. Kabul etmiyorum.
Hayır. Hayır öyle. Mesela bu gelsin böyle, o kaldıysa buna geçiyor.
Vallahi bu arkadaş hep hileyle hurdayla kazanıyor
En büyük, en
Yo.
gibi geliyor.
büyük parayı seçtin. Babana kalmadı.
Neyse tebrik ederim seni.
Hadi. Sen ısla. Arkadaşlar bunlar bitene kadar oyunumuza devam ediyoruz. Değil mi baba? Değil mi baba?
Evet devam edelim.
Hadi.
İki tane hakkım var değil mi? Ne oldu? Ne duası ettin? <laughs> Ne duası ettin? <laughs> Ne istedin?
Söyleyemem.
<laughs> İnşallah üfleyemez mi dedin yoksa?
Söyleyemem. Da.
Ha?
Ama söyleyemem.
<laughs> Bir, iki, üç. Bu mumlar da...
Paralar yazmış. Paralar.
Niye böyle oluyor ya? Ha?
Hangisini istersin?
Benim nefesimde mi bir sıkıntı var?
<laughs> Bilmiyorum valla.
La viva.
Tamam al. Konfeti ben de alırmış.
Meva seni karşıdan izlemek istiyorum.
Tamam.
beş tane üfleme hakkım var. bir, iki, üç. İkinci bak yanlışlıkla söndü.
Bitti.
Bitti. Alabilirsin çikolatalardan. Meva son turumuz.
Hayır bunlar sen.
Tamam mı? Zaman da doldu. O sebepten dolayı son turumuz, tamam mı?
Ben. Senden sonra ben.
Hatta bence zamanımız doldu.
Bu senden sonra ben olsun.
Tamam, hemen üflüyorum.
Hadi üfle de.
bir, iki, üç. Allah Allah.
Gofret geldi.
Gofret geldi.
İyisin. Aslında.
Yaklaştırdık biraz daha bunu. Meva son turumuz.
Paralar.
Ve
Paralar gelsin. Dur para. Şimdi yer değiştirme olacak.
şöyle paraları yaklaştırdım, paraları yaklaştırdım. Gel bakalım.
Bunu buraya koyacağız.
Tamam. Gel bakalım. Arkadaşlar son turumuzdu. Hemen Meva üflüyor ve oyunumuzu veda diyoruz.
Dur bir dakika.
Tamam kızım, hiç fark etmez. Sen üfle yeter ki. beş tur. bir, iki, evet.
Ya beş
üç, dört, beş. Bitti. Parayı mı aldın şimdi?
paralar. Evet paralar.
Oyunumuz burada biter arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.